İyi günler, Rojbaş. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün sizinle farklı bir konu üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Duygularımı, düşüncelerimi ve kaybettiğim en büyük yeteneklerimi size anlatmak istiyorum. Bugün ben böyle bir konu üzerinde çalışma yapıyorum. Bir hayvan beynini inceliyorum yani. Hayvan beynini inceliyorum. Tabii ben hayvan beynini incelerken gerçekten insan duygulanıyor yani. O kadar böyle muazzam bir güç tarafından o beynin planlandığını insan iman ediyor yani. Ben Allah'a inanan, imanlı bir insan olarak ben bir kez daha Yüce Allah'a teşekkür ediyorum. Ve gerçek anlamda inanan insanların da bu dünyada şanslı olduklarını ben söylüyorum. Ve ben bu hayvan beynini incelerken kendi beynim de benim aklıma geldi. Acaba biz bu muazzam güç, bu muazzam mekanizmayı nerede, nasıl kullanıyoruz ya da neden kullanamıyoruz? O soru benim aklıma geldi. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, yani biz Mezopotamya'da yaşayan halklar olarak maalesef kendi beynimizin gücünün farkında değiliz yani. Akıl ve irademizi de devreye koyamıyoruz yani. Bir türlü Orta Doğu'da akıl ve iradenin gücü ortaya konulamadı. Beynin gücü ortaya konulamadı. Yani bizler kendimizi beyinlerimizle, iradelerimizle planlayıp yaşatamadık yani. Bu beni çok duygulandırıyor yani. Mesela ben bir biri olarak, bir fert olarak amansız hatalar yaptım, bağışlanmaz hatalar yaptım. Neden yaptım arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Çünkü aklımız ve irademiz devre dışı kaldığı için yani. Yani yaşadığımız toplumun, yaşadığımız mahalle baskısının o korkularıyla hareket ettiğimiz için o korkular bizim aklımızı ve irademizi devre dışı bıraktı. Ve ben bunu idrak ettikten sonra Hazreti Zerdüşt Aleyhisselam'ın yaptığı gibi yaşadığım toplumdan uzaklaştım. Yani oralardan kaçtım yani. O toplumda akıl ve iradeyi harekete geçirmek suç olmuştu yani. Halen de öyle yani. Ben burada bütün dostlarıma şunu söylüyorum. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar.
Irkçılık ve faşizm insan beynine ihanettir. Yani eğer siz bir yerde bir insana sen şusun, şu değilsin diyorsan, sen şunu şöyle yapacaksın, böyle dikte ediyorsan, ona baskı, zulüm uyguluyorsan, siz insan beynine ihanet ediyorsunuz demektir yani. Onun için ben her zaman liberalizmi savundum, demokrasiyi savundum, insan hak ve hürriyetlerini savundum. Şiddete karşı çıktım, baskıya karşı çıktım. Kimden gelirse gelsin. Kimden gelirse gelsin baskıya karşı çıkıyorum, şiddete karşı çıkıyorum. Bakın samimi söylüyorum. Eğer sizin gücünüz varsa aklınızı ve iradenizi devreye koyun. İkna ile, ispat ile davanızı karşı tarafa anlatın ve haklınızı ortaya koyun. Lütfen artık insanlara baskı yapıp insanların beyin mekanizmasını tahrip etmeyin yani. Ben bir biri olarak yani yıllarca tahrip edilmiş beynimi tedavi etmeye çalıştım. Ve halen daha yaşadığım kronik sorunların, problemlerin etkisi altındayım. Onun için ben bir fert olarak, bir birey olarak kim olursa olsun şiddete karşı çıkıyorum, savaşlara karşı çıkıyorum, baskıya karşı çıkıyorum. Siz de baskıya karşı çıkın arkadaşlar. Sizin beyinlerinizin baskı altında yaşamasına izin vermeyin. Kimsenin aklını ve iradesini baskıyla yönetmeye çalışmayın. Buna dur deyin. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Gerçekten ben bugün o hayvan beynini incelerken beyin mekanizmasının o gücünü gördüm. O müthiş böyle organizasyonunu gördüm. O müthiş böyle yani yapılma şeklini ben görünce şok oldum yani. Şunu söylüyorum. Lütfen siz eğer beyinlerinizi kullanmıyorsanız bari diğer insanlara karışmayın. Bırakın diğer insanlar kendi beyinlerini kullansınlar. Şimdi faşizm ve ırkçılık kendi beynini kullanamayan insanların başkasının beynini kullanmalarına engel olmaktır. Bunu böyle bilin arkadaşlar. Onun için Orta Doğu toplumları bir an önce kendi akıl ve iradelerini devreye koysunlar. Faşizme, ırkçılığa, diktatörlüğe, şiddete, savaşa dur desinler yani. Ben bunu bütün dostlarıma, ben bunu tavsiye ediyorum. Ben bugünlük hepinize iyi günler diliyorum. Bimînin xêr xweşî, roj baş, di nav roniya de bimînin.